Darbe oluyor.
Evet, aynen öyle.
27 Mayıs darbesi. Onu hatırlıyor musunuz?
Darbeyi hatırlamıyorum ama darbe sonrası o şeyleri hatırlıyorum.
Yargılama süreci.
Mahkemeleri, yargılama sürecini çok iyi hatırlıyorum. Çünkü o zamanlar radyo bizde yoktu ama komşularda ve civarda vardı. Yani ona zaman zaman kulak misafiri oldu, gider dinlerdik. Konuşulurdu. Cami odasında, köy odasında vesairede. Onu hatırlıyorum. Bir de en çok hatırladığım, yani o darbe senesi veya ondan bir sene sonra o nahiyede jandarma vardı bizim nahiye merkezinde. Bizim köyün içinden geçiyor İzmit'e giden yol. O nahiye müdürü, pardon nahiye müdürü değil, nahiye çavuşu, jandarma çavuşu bir gün sabah namazı sonrası bizim köyün içinden geçerken bizim köyün insanları da sabah namazından camiden çıkmışlar, namaz kılmışlar. Namazlarından sonra da başlarında takkeler var. Onların başında böyle takkeyle camiden çıkmasına çok sinirlenmiş jandarma çavuşu ve inmiş arabasından ve oradaki işte yaşları en az 40, 50, 60 olan bu insanların tokatlayarak başlarından takkesini alıp üzerine çiğneyerek basıp gitmiş. Onu babam çok üzüntüyle, babam da o gün camideydi ve üzüntüyle gelip anlatmıştı. Benim şuur altımda yani 60 ihtilali deyince böyle bir hadise hatırlıyorum yani. Ben o zaman 8 veya 9 yaşındayım. Yani o çocuk zihnimde tabii babama tokat vurulmuş olması, başından takkesinin alınmış ve böyle aşağılanmış olması çok ağırıma gitmişti. Yani gerçekten bir travma olmuştu yani tabiri caizse bizde, aile boyu hepimizde.